Gel yavrum gel.
Bak şimdi bizim artistler geliyor. Bir tanesi İzmir artisti, bir tanesi Münih artisti, ana kız, torun. Geldiler, geldiler. Geldiler.
Şöyle de çek şöyle ağaç. Murat'a söyle.
Ağaçları.
Oraya mı gidiyorlar?
He, ormanlardan mı çekelim?
Altına mı?
Boş ver ormanları.
Konuş Murat seni duyar.
He.
Ha, Murat neredeyim biliyor musun? Dağdayım.
Dağda.
Dağ değil burası.
Bağ burası bağ.
Dağ, bağ.
Dağ olur mu?
Yeşillik, orman. Çok güzel. Güzel de biz misafir.
He. Kal kal. 6 ay daha kal burada.
Yok canım.
Bak burası bizim ev.
Açayım mı?
Öbür taraf orman.
Orman ha. Çektim orayı da.
He. Ya çektim.
Ana.
He.
Bir çektik ha.
Tamam.
Hadi.
Bir de sen
Baba ben de çekeceğim.
Murat dayı halo de bir kere. El salla Murat dayı de.
Hele de. Ha.
Ben bakayım baba.
nereye bakacaksın?
Buraya.
Çek, filmini çekiyorum ya, dur.
Ha bak bak. Evde bakarsın dur.
Hı.
Anam yeşillik.
Bak.
Baba bakayım burası.
Dur.
Bakayım.
Dur çekeyim de öyle.
Ben gideyim oraya yeşilliklere.
Git sen.
Sen geç.
<laughs> Git yeşilliklere. <laughs> Bakayım nasıl çekiyor. Ha bak çimenler gözüküyor. Gözüküyor anne.
Hadi.
Hı.
Görüyor musun?
Hı hı.
Geliyorum. Gel.
Beni alıyor musun?
Gel. Gel. Alıyor alıyor.
Alıyor.
Gel.
Yeter.
Gel ya buraya gel.
Daha mı geleyim?
Gel gel.
Gel gel.
Ayrılamıyorum yeşilliklerden.
Tamam.
<laughs>
Gidiyoruz artık. Ha.